Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bir'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, yirmi altı Aralık Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bir erkenden geldi. Ben de sizler için görmüşken çekmek istedim. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Hadi bakalım yirmi altı Aralık Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle saklama kapları var. Bunların şu an etiketleri yok. Bunlar gelecek olan ürünler. Ben yine sizler için tekrardan çekip fiyatlarını da söylerim. Bakın şöyle üçlü bir şekilde gayet de güzel bu. Şöyle saklama kapları çok çok güzelmiş. Şöyle daha küçükleri de var. Bu şekilde. Şöyle. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Hemen bir de şöyle bakın.